Hepinize selamlar, ben Ali. Minecraft Hayatta Kalmanın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde mesa, çöl, orman ağacı ve kar biyomuna gideceğiz. Öncelikle bu biyomların koordinatları lazım. Onun için ise Chunkbase sitesini kullanacağız. Oyun içerisine slash seed yazıyoruz ve seedimizi kopyalıyoruz. Daha sonra F üçe basıp koordinatlarımızı ise aklımızda tutuyoruz. Eksi iki yüz kırk beş, kırk dört. Şimdi sitemize girelim. Oyun içerisinden kopyaladığımız seed'i yapıştırdıktan sonra versiyonumuzu seçiyoruz ve daha sonra koordinatlarımızı yazıyoruz. Eksi iki yüz kırk beşe kırk dört. Ve pinimizi işaretledik dostlar. İlk önce çöl ve mesayı halledelim ve gözüme çarpan ilk yer burası oldu. Hem çöl hem mesa. Koordinatını alıyoruz ve bu koordinatları sekize bölüyoruz. Daha sonra Nether'dan bu koordinatlara gidiyoruz ve portalımızı açıyoruz. O zaman haydi başlayalım. Hesapladığımız koordinata geldik dostlar. Tam beş yüz dörde üç yüz kırk civarlarındayım. Ve hemen buraya bir portal açalım ve Mesa'ya artık kavuşalım. Onun dışında bu yolu yaparken de shift tuşum bozuldu, tam algılamıyor. Bazen algılıyor, bazen algılamıyor. iki üç kere ölmüş oldum. Zaten kayıtta da gördünüz. Video bitince artık baktıracağım ya da bakacağım. Bir çaresini bulmam lazım. Onun dışında hemen portalımızı açıyoruz ve Mesa'ya kavuşuyoruz. Altını da alalım. Bakalım hesaplarımız tuttu mu? Bence tutmuş olması lazım. Ve bakıyoruz. Koordinatı kapatalım artık. Ve tutmuş dostlar. Bir ve bir sürü yaratık var orada. Ne var? Ben hemen bir uyuyayım da ne olur ne olmaz. Burada yatalım. Allah! Ölsene oğlum. Benim acil uyumam lazım. Şuraya bir yatak at. Korktum ya. Tamam, gündüzü yaptık. Ve hemen yayımızı alalım da şu yaratıkları avlayalım. Var mı yakınımızda? Şu yukarılarda var. Şunların hepsini avlamam lazım. Ne çok kırpı çıkmış ya. Niye böyle? Şunu da avla. Bak arkamda da var bak. Yanaşma bana. Çok fazla yaratık var. Niye böyle?
Öl lan. X P'lerimizi de alalım hemen. Ve benim yemeğim nerede? Şu yanda, şunları da yiyelim. Kılıcımla bir de buna vurmak istiyorum. Tek attım. Şuradaki X P'leri de alalım. Ve evet dostlar, mobları öldürdük. Ben birazcık buradan renkli bloklarını alacağım ve bir sonraki biyomda görüşmek üzere. Ve tekrardan geldim dostlar. Bayağı bir malzeme topladım. Onun dışında bu yolu yaparken böyle bir kale keşfettim. Ne kalesi olduğu hakkında bir fikrim yok. Eğer bilenler varsa yorum yazarsanız sevinirim. Onun dışında Chunk Base haritasından bakarken tam bu yol üzerinde bir jungle biyomu olduğunu keşfettim. Ve bir deneyeceğim, belki buradadır. Şu yana doğru yapmayı düşünüyorum. Tam buraya yaparsak güzel olur aslında. Bu en hızlı kürekle kırılır galiba. Aslında bunda da yavaş kalıyormuş. Bunu deneyelim. Balta biraz daha hızlı kırıyor gibi geldi.
Şunları da kıralım. Bir denemek istiyorum. Belki buradadır. Tam emin olamadım ama bence burada. bir, iki. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ve çakmağımızı çaktık. Bir mağaranın içinden ve doğru tahmin etmişim. Allah. Nereden attın lan sen? Nerede o? Oğlum ok atıp kaçmış olamazsın değil mi? Benim shift tuşum tam çalışmıyor. Mesela şu an shift'teyim. İlerlemeye gidiyorum. Gidemiyorum. Sabit kalıyor. Bunun sebebini bilen varsa yorumlarda yazabilir misiniz? Ben anlayamadım yani. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ben şu an shift'teyim. Şöyle F beşte de göstereyim size. Bak shift'teyim, hareket edemiyorum. Niye böyle oldu anlamadım. Artık shiftsiz oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradan kıra kıra bir yukarıya bir çıkalım. Belki papağan alabilirsem almaya çalışacağım. Ama tohum yok. Güzel, o da güzel. Küreye atalım. Bir meşale. Meşalem de bitmek üzere. üç stack aldım. Ee, yarım stack kalmış. Buradan çıkalım hemen. Ve bir biyomu daha hallettik. Geriye kar biyomu kaldı. İnşallah karla e, buz biyomu yan yanadır da çok uğraştırmaz beni. Ve jungle biyomuna geldik dostlar. Birazcık bambu ve birazcık da jungle tohumunu almam lazım. Kedi sesi mi duydum ben? Papağan. Fidan çıktı mı hiç?
Birazcık da kakao. Nerede attın onu? Öldü mü? Ölmüş. Hemen oklarını alalım. Fidan düştü mü acaba? Fidan fidan. Bakalım. Yok. Düşen yok. Ve karpuz varmış. Şuradan biraz da bambu alalım. Hmm, çok fazla blok var. Şunu at. Hiç çıkmadı fidan ya. Şu büyük ağaçlara bir gideyim.
Ve lazım olan malzemelerimizi de topladık. Üstüm çok fazla doldu. Öncelikle bir eve gideyim. Bütün malzemelerimi boşaltayım ve sıradaki biyomumuza geçelim. Bir sonraki koordinata geldik dostlar. Hemen bir kalenin yanına denk geldi. Shift tuşum hala bozuk olduğu için bayağı uzun sürdü yapmamız. Normalde on beş dakikalık ya da yirmi dakikalık yolu ben gittim. üç saatte anca yapabildim. Ve hemen bir portal açmam lazım. iki, üç. Üçüncü de koyalım. Onun dışında şuraya da bir blok atmam lazım. İnşallah düşmem. bir, iki, üç. Şuradan aşağıya inelim. Son iki blok. Ve yolumuzu da kapattık mı? Çakmağı da çakıyoruz. Bakalım kar biyomuna denk geldik mi? Yüklenmedi.
A few moments later.
Hala yüklenmedi. Ve kar biyomuna geldik dostlar. Bakalım. Evet, kar biyomuna geldik. Bu arada her açtığım portal nedense mağaranın içinde denk geliyor. Neden öyle olduğu hakkında fikrim yok. Ve meşalem de kalmadığı için mecburen bu şekilde aydınlatacağım ortayı. Allah. Buz yok mu? Buz sarkıtlarını ararken zümrüt bulduk dostlar. Hemen alalım bunları. Ve şu buz sarkıtlarını artık bulmam lazım. İki tane bunda. Şunları da alalım. Kaç tane çıkmış? Üç tane. Şu kara parçasından bir yukarı çıkmak istiyorum. Belki arkasına falan kalıyordur. İstediğimiz koordinatlara gittik ve malzemelerimizi topladık. Yeni yapılarımızı artık kullanacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.